Çalışalım bu şehir için hayde gidecek yolumuz uzun hayde gerçek belediyecilik hayde susma sen de söyle hayde çalışalım bu şehir için hayde gidecek yolumuz uzun hayde gerçek belediyecilik hayde Şöhreti değil şehrini düşünür O halkın hem sesi hem gücüdür Ayrıştırmaz kimseyi birleştirir Sevgi bağları örünür Koltağa değil halkına bağlı Mutluluktan öte yok hiçbir kârı Haydi düşün taşın ver karar. Bugün olmazsa olmaz hiç yarın Çalışalım bu şehir için Haydi. Gidecek yolumuz uzun Haydi. Gerçek belediyeci